Geri almadan durmayacağım. Savaşsa savaş, ölümse ölüm.
Biz ortağımla oturup istişare ettik.
Kimmiş ulan senin ortağın? Kenan. Çok özledim lan sizi.
Eşref'in yanında duran beni karşısına alıyor demektir.
Ne yapacağım şimdi ben Eşref? Hayat ışığım.
Eşref Rüya yeni bölümün ikinci fragmanı ve tanıtımını sizinle paylaştığımızda gördüğümüz gibi Afra, yani belirsiz kişi tarafından vurularak hayatını kaybetti. Artık gerçek adı Rüya olan Rüya bundan sonrası daha çok Eşref'e sarılarak kimsesiz kaldığı için bundan sonra artık daha da durumu kötü olacağı belirtisidir. Eşref daha çok Kadir'in üzerine giderek Kadir'i ezeceği açıktır. Çünkü Eşref, yani Afra'nın ölümünden Kadir'in eli olduğunu açık ve net olarak bilmektedir. Bu nedenle daha çok Kadir'in üzerine gideceği açıktır. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyor. Daha çok seyirciye ulaşabilmesi için beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın.